Diş taşı temizliği yaptırırsam dişlerime zarar gelir mi? Bu sorunun cevabı kesinlikle hayır. Diş taşlarını temizletmezseniz aksine diş eti problemi oluşmasına bir zemin hazırlamış olursunuz. Çünkü diş taşları dişin kök yüzeyi etrafında diş eti sınırında bulunurlar. Yıllarca veya aylarca o bölgede kalmaya devam ederlerse diş eti çekilmesi oluşmasına, diş etlerinde ödem, kanamalar oluşmasına neden olurlar. Dolayısıyla diş taşları diş etini veya dişi koruyan bir tabaka kesinlikle değildir. Düzenli olarak 6 ayda bir yapıldığında diş taşı temizliği, diş etlerindeki problem oluşma olasılığını çok çok aşağılara çekmiş oluyorsunuz. Diş taşı temizliğinden sonrasında polisaj dediğimiz bir pürüzsüzlendirme, bir fırçalama işlemi yapıyoruz. Bu sayede de dişin yüzeyi herhangi bir zarar görmüş olmuyor. Zaten diş taşı temizliğini de ultrasonik uçlarla yaptığımız için dişin yüzeyinde bir çizilme, bir aşınma, bir pürüzlenme oluşması kesinlikle söz konusu değildir. Güvenle 6 ayda bir diş taşı temizliğini yaptırabilirsiniz. Aklınızda herhangi bir soru işareti kesinlikle kalmasın.